Güvercin Ordusu kanalından herkese merhaba. Bugün kümesimizin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Şöyle kümesimizin yanına bahçeye indik. Membranımızı kaldıracağız. Kaldırdıktan sonra şöyle bir demir kapı yaptırdım ben buna. Sağlam olsun diye. Ve kalın profilden yaptırdım. Yani 2,5 milimlik kalın profilden yaptırdım. Yani sağlam bir şey olsun, yani temiz bir şey olsun diye. Kümesimizi açtıktan sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha şuraya gerekli bir folluğumuz olacak. Onu da yakın zamanda herhalde buluruz bir yerden. Şöyle internetten sipariş ettiğim yumurtalıklar var. Kare yumurtalıklar. Bunun tanesini 4 liraya almıştım yanılmıyorsam. Toplamda kaç tane? 6 tane almıştım. 6 folluk koyacağım diye. Çok maliyeti yok. Şöyle güvercinler için kil aldım. Bu çok faydalı. Gerçekten bazı mineralleri bunlardan alabiliyor güvercinler. Sonra şöyle bir küçük yemlik daha aldım. Dünkü gördüğünüz videonun haricinde büyük bir yemliğim daha vardı biliyorsunuz. Bir tane küçük yemlik aldım. Şimdi su almış mı diye baktım. Çünkü bahçeye koyduğum ilk günü bu. Şuradan ufak bir sanki almış gibi ama şimdi komple bunu tekrar ben membranın üstüne bir streç daha çekmek istiyorum. Ne olur ne olmaz diye, ıslanmasın çünkü içi ahşap. İlerleyen çok fazla uzun ömrü olmaz diye şey yapacağım. Streçleyeceğim. Şöyle kapı kenarlarını göstereyim. Gömme kilit yaptırmıştım. Şöyle. Şimdi dışını streçledikten sonra tekrar videoda buluşmak üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, streçleme işlemini bitirdik. Bitirdikten sonra şöyle bir çatı yaptım. Neden diye sorarsan üstte su birikiyordu balkondan baktığımda. Bu şekilde bir çatı yaptım. Tahminimce daha su birikmeyecek bunun üstünde çünkü akıp gidecek böyle. Evet arkadaşlar, streci tamamladıktan sonra evimin penceresinden bir görüntü almak istedim. Bahçenin görünüşü de evden bu şekilde. Yani akşamları her türlü göz teması kurup yani takip edebileceğim, herhangi bir dışarıdan kümesi kurcalamaya çalışan olur mu olmaz mı diye. Buradan sürekli takipte olacağım. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoyu takip görmek için sayfayı beğenip abone olursanız memnun olurum. Görüşmek üzere.